Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir gün boyunca şehrimdeki A V M'de kalacağım. Buraya da yeni taşındım. Sandıkta kamuflaj eşyalarım var. Bana lazım olacak eşyalar var. Şimdi kılık değiştirmem lazım. Çok güzel. Kılığımızı değiştirdik. Hadi bakalım. Şehrimiz de ne güzelmiş. Hmm. Ne yapacağım? Böyle koyayım. Meteor koyacağım. Hı. Lan dur, A V M'yi yakacağız. Lan. Yok, bu hiç pratik bir yönteme benzemiyor. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya. Kaç! Ah. Tamam tamam tamam. Kaçtım. Tamam. Şimdi bunu buraya koyalım, anlamasın. Lan! Bu cam yeniden şey olmuş. Neyse. Şey yaparız ya. Oğlum buralar niye çoğunlukla boş lan? Allah Allah. Bakayım burada ne var? Burası yukarı çıkıyor anlaşılan. Koyalım şuraya, bu ne ya? Al şunu. Lan oğlum bu ne? Lan bu Wood Ice kılıcı değil mi? Allah Allah. Oğlum bu Netherite set ve kılıç çok pahalı ya. Hazır beleş bulmuşum, alayım. Oğlum çok iyi lan, beleş Netherite kılıcımız oldu. Ee, şunlar şurada durursa gereksiz eşyaları koyuyorum. Hadi bakalım.
Oo yay. Bir tane mi? Neyse ya. O ölümsüzlük totemi çok iyi. Dürbün. Kalkan. Mızrak tamam. Baltayı da alalım. Tamam yeter bu kadar. Fazla mı şey aldım lan? Birazcık fazla evet. Kimse yok lan değil mi? Tamam. Oğlum burası nasıl açılıyor ya? Ha dur. Yok bundan iki saate kırılır. Bunu yapmak zorundayım ben. Ya hak ya Allah bismillah. Lan. Burası nere lan? Aa! Bir dakika. Bunu ben yapmadım. Hayır oğlum bunu ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Kır. Koş şu T N T'leri. Oğlum burası neresi? Tövbe tövbe. Ne oluyor lan bu A V M'ye? A V M'den çıktı lan olay. E bir şey diyeceğim. Wood Eye Sword orada kaldı. Buradan giriş yaptık zaten. Tren rayı falan lan. Burasını... Oh be. Hayır. Kaç. Oh. Kaçın arkadaşlar, kaçın. Koş.
Patlat, hiç uğraşmayacağım canımla. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kılıca bir şey olmaz inşallah. Çünkü kılıç bütün varlıklara tek atıyor. Yani yaratıklara diyelim. Aha. Bir şey olmamış. Ha? Of yeter kırıl. Ee, gelmedi mi? Hayır. Hayır, buraya koyarsam kılıç zarar görebilir. Bir dakika, acil durumlar için bir tane kazma koymaları lazım. Aha. İki saattir mal gibi boşa uğraşıyormuşuz. Hı. Hı. Kır lan şurayı da. Aha. Oha. Ben yapmadım. Oyun kendi yaptı. Burası çok paranormal bir yer. Koş. Evet arkadaşlar. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Şehirden beni atmasınlar. Allah beni şehirden atacaklar. Koş Samet koş.
Tamam. Tamamdır. Kaçtık. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir tane Wood Ice kılıcı için çok fazla dikkat çektik. Bu ne? Ama buna değerdi. Sırf bu kadar kalp için buna değerdi. Biraz yemek yiyip canlarımı doldurmam lazım. Arkadaşlar eğer bu tarz A V M'de kalma gibi içerikler isterseniz yorumlara yazın. Geçen bölümde bildiğiniz gibi fabrikada kalmıştık bir tane. Ben onu ee, raylı alanı fabrika zannettim. Neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşürüz o zaman.